Merhaba sevgili boğa burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Ben aslında bir açılım yapmıştım kanalıma yüklemek üzere. Hatta şu ana kadar yüklenmiş olacaktı ama bir takım teknik aksaklıklar olduğu için videoyu silmek zorunda kaldım. Çünkü birkaç kez koptuğundan dolayı 5-6 parçaya bölerek çekmiş oldum. O yüzden de tekrar çekim yapayım dedim. Şimdi kartlarımı karıyorum. Zaten önceden karmıştım da. 5 tane kart seçeceğim. Temmuz ayının ikinci yarısı için. Şöyle kehanet kartlarımdan da bir tane alacağım. Onu da seçtim. Bir de melek mesajlarımdan alacağım. Evet. Şimdi kartlarımızı birer birer açarak başlayalım. Yıldız kartı, Kılıç dörtlüsü, Para şövalyesi, Ermiş, Para sekizlisi. Hep böyle bir içe dönüklükle ilgili, içe yönelişle ilgili kartlar geldi arkadaşlar. Yeni ay vaat kartı gelmiş. Şimdi bir de melek mesajınıza bakalım. Duygusal hassasiyet. Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster. Evet. Şimdi yıldız kartı.
Temmuz ayının ikinci haftası için baktığımız zaman bir takım konularda kendinizde böyle bir umutlanma, bir iyileşme, böyle bir içe yöneliş, bir kendini dinleme durumunda olacaksınız. Birazcık dediğim gibi kendi içinize döneceksiniz. Bakın Ermiş kartı da aynı doğrultuda. Aslında yanında kılıç dörtlüsü var. O da aynı şeyi söylüyor. Yani biraz böyle kendinizi dinleme, dinlendirme, kendinizle hesaplaşma, bir meditasyon yapma, belki buna yardımcı faaliyetler, yoga, esneme gibi pek çok şey, hani bedene iyi gelebilecek, zihinsel olarak da sizi dinlendirebilecek pek çok şey, belki küçük bir tatil, bunların hepsi olabilir. Ama genel anlamda bir içe yöneliş dediğim gibi ve bir kendini dinleme, belki rüyalarınızda bir şeyler, rüyalardan gelen bir takım mesajları bulma, iyimserlik içeren şeylerle karşılaşma. Bunların hepsini karışık olarak <laughs> söylemiş olsak da hepsi bu şu açılımın tamamına hakim olan şeyler. Yani özellikle Yıldız, Kılıç Dörtlüsü ve Ermiş zaten bunu söylüyor. Aynı zamanda şu manevi arayışın genel anlamda sizde bir koruyucu ve iyileştirici bir enerji yaydığını da söyleyebilirim. Yıldız kartında da tabii ki bu enerji var. Büyük arkana kartları olarak ikisi geldiği için de çok güzel, iyileştirici bir enerji var. Açılımda onu söylemek mümkün. Bir de para şövalyemiz var. Kılıç dörtlüsünden sonra para şövalyemiz gelmiş. Yani diğer adıyla da tılsım şövalyesi. Tılsım şövalyesi sizin aslında nasıl desem sıkıntılara, acılara, maddi anlamda karşılaştığı zorluklara, güçlüklere dayanıklı olan ve biliyorsunuz şövalye saraylı kartlardan biri ve bir aşama atlatmış, bir takım şeyleri aşmış, çeşitli zorluklarla yüzleşmiş bir kişi simgeliyor. Sizin de böyle bir aşamayı atlattığınızı, böyle bir ilerlemeyi kat ettiğinizi, kaydettiğinizi ve şuradan da şu sıkıntılarınızı dinleyip kendinizi içe yöneliş ile kendinizi dinleyip ve dinlendirip ve tedavi edip bir anlamda bir meditasyon yaptıktan sonra bile belki bunu hissedersiniz, anlarsınız. Buradan çok net bir şekilde kararlı, ne istediğini bilen, bildiği yolda da ilerlemeye gayret eden biri olarak çıkıyorsunuz.
Artık çünkü siz acılara, sıkıntılara dayanıklı hale gelmişsiniz. Yani şövalye olana kadar bu geçirdiğiniz ruhsal evrim, maddesel evrim sizi zaten çok geliştirmiş ve değiştirmiş ve dönüştürmüş. Aynı zamanda dediğim gibi Ermiş kartının da size verdiğim koruyucu enerjinin de etkisiyle, iyimserliğin etkisiyle, iyileştirici enerjinin etkisiyle de ilerlemeye devam edeceksiniz. Bakın burada da para sekizlisi var. Sekizliler daima büyümenin, gelişmenin kartlarıdır. Uğraştığınız, emek verdiğiniz bir konuda belki bir ortaklık geliştireceksiniz. Uzun zamandır <clears throat> çok pardon, üzerinde çalıştığınız, eğitim aldığınız ya da yetenekleriniz, bireysel gelişiminizle ilgili olan konularda bir takım maddesel kazançlara da dökebileceğiniz bir noktaya geleceksiniz. Dediğim gibi bir ortaklık kurmak da olabilir ama çok fazla çaba harcadığınız, üzerine emek verdiğiniz bir şey. Yani emeğinizin karşılığını almaya başlayacağınız bir sürece yöneldiğinizi söylemek mümkün arkadaşlar. Bakın yeni ay kartı gelmiş. Yeni ay vaat diyor aynı zamanda ve burada da resmedilişte bir erkek ve bir kadın sarılmış bir şekilde mehtabı izliyor. Böyle sembolize edilmiş vaat kartı. Ama bunu tabii kadın erkek ilişkisi olarak değil, daha genel bir şey olarak da yorumlamamız mümkün. Hayatın size yeni vaatler, yeni fırsatlar sunduğunu, sunacağını şurada da söyleyebiliriz. Gelişen, değişen, büyüyen, ilerleyen bir şeyler. Bakın burada para şövalyesi daha iyileşmiş bir şekilde şu süreçten çıkacaksınız. Çünkü sizin burada bulmanız gereken bir şey var. Bakın burada da Ermiş'in kendi içerisine, göremiyorsunuz tabii kartı. Burada da Ermiş'in kendi içerisine tuttuğu bir ışık var aslında. Yani şurada sıkıntılarınız her neyse, rüyalarınızda bile size gelecek olan mesajlar, buradaki kendinizi dinlendirdiğiniz zaman çözeceğiniz, çözüm bulacağınız şeyler, Ermiş kartı da aynı şeyi söylüyor dedim ya başta, en başta. Kendi içinizde ışık tutarak da, kendinizi dinlendirerek, dinleyerek de bu sorunu, sıkıntıyı her neyse çözeceksiniz. Ve oradan, şuradaki yataktan, şuradaki kendinizi dinlendirdiğiniz yerden çok daha dinç bir şekilde kalkacaksınız. Güçlü bir şekilde kalkacaksınız. Ne istediğinizi, ne aradığınızı bilerek kalkacaksınız. Ve iyileşmenin sonuçlarını alarak, aynı zamanda iyileşerek.
Şu ortaklık ya da büyük bir kazanç kapısı size açacak olan bir şey hayatınızda var olacak. Bakın yeni hayat, yenilikler, yeni vaatler. Hepsi sizinle olsun sevgili boğa burçları. Açılımımız bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yüklenen videolardan anında haberdar olmak için ayrıca küçük zili çalarsanız mesajlar size gelecektir. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.